Merhaba sevgili arkadaşlar, TYT Fiziği kavram kavram tekrar ettiğimiz serimizin 9. videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz elektrik ve manyetizma. Hemen bir bakalım elektrik ve manyetizmaya dair bilmem gereken kavramlar nelermiş, hızlıca özetleyelim. Sevgili arkadaşlar, ilk önce bilmem gereken şey tabii ki de akımı bir yorumlayabilmek. Akım dediğim durumun benim için skaler ve temel bir büyüklük olduğunu kendime hatırlatmam lazım. Zaten maddeleri inceledik. Maddeler elektronlardan oluşuyorsa ve bu elektronlar kolay hareket edebildiği yerler bizim için iletkense, işte arkadaşlar birim zamanda ne kadar yük hareket ettiğini söyleyen kavram bizim için akımı veren bir kavrammış. Burada yükün artı veya eksi olması bizim umurumuzda değil. Bizim için ne kadar yük miktarı hareket etmekte, bunu tanımlamanızı istiyoruz. O yüzden de mutlak içinde olduğunu kendinize hatırlatmanızı tavsiye ederim. Birimine de amper demiştik, unutmayalım. Hemen geldik voltaja. Volt ne demek? Voltu ben nasıl tanımlamam lazım? Volt dediğim durum aslında biz potansiyel fark olarak tanımlıyoruz. Bu bir. Veya üreteç veya pil veya gerilim veya elektromotor kuvveti diye karşınıza çıkacak. Yani aslında bizim devrede kullandığımız pil bizim için voltu, potansiyel farkı tanımlıyor ki ona göre de akımı oluşturabiliriz. Bir diğer devreye dair bilmem gereken şey ise tabii ki de direnci iyi tanımlamak. Direnç deyince aklıma hemen akımın zorlandığı yer, geçerken zorlandığı yer diye, direndiği yer gibi söyleyeceğim. Biriminin ohm olduğunu hatırlatacağım kendime ve eğer ki akımın gittiği yol burada bizim için önem arz ediyorsa o yolun uzunluğunun artması direncinin arttığı demekti hocam diyebilirsin. O yolun kalınlığının azalması, yani yüzey alanının küçülmesi direncini arttığını gösteriyor hocam demeni istiyoruz. Aynı zamanda tabii ki de o telin cinsine de bağlıdır diye Rho L bölü A formülünü kendi kafanda bir hatırlat. Veya bakın arkadaşlar, burada en çok yapılan hata yarı çap olarak veriyor. R'yi 2R yaptığında senin hemen alanın 4 katına çıktığını söylemeni istiyoruz. Bunu kendine hatırlattın. Bunları söyledikten sonra hemen neye zıplıyorsun? V var elinde, I var, R var. Yani voltaj, akım ve direnci gördüğün zaman aklına hemen Ohm kanununu getirmeni istiyoruz. Burayı iyi yorumlayabilmeniz için özellikle piyasada size 3 tane değişken verildiyse, nitekim F eşittir MA gibi, V eşittir I çarpı R gibi. Arkadaşlar burada önem arz eden tek bir kısım var. Bir tane sabit belirle. Yani pilin aynı pilse akımla direncim ters orantılıdır demen lazım. Aynı direnci kullanıyorsan benim o zaman voltajımla akımım aynı doğru orantılı diyebilmen lazım. Yani sana verilen kanunu yorumlayabilmen için bir tane sabit, bir tane kontrol değişkenini kendine hatırlatman gerekiyor. Tabii ki burada dirençleri gördünüz. Seri ve paralel bağlı dirençleri kendinize hatırlatıp burada işlemden ziyade seri bağlılarda benim için akımların aynı olduğunu, i'yi görüp hemen akımların aynı olduğunu ve bileşkelerinin direkt toplamasıyla sağlandığını hatırlattın. Paralel bağlandıysa voltajlar aynıdır. Yani hocam potansiyel farkları aynıdır demeni istiyoruz. Burada da çarpıp toplamlarına bölmen gerektiğini ve bunu sadece iki tane direnç için yapabildiğini unutmuyorsun. Ve üreteçlerimiz vardı, yani pillerimiz. Bu pillerin Düz mü ters mi bağlandığı bizim için önem arz etmekte. Eğer ki düz bağlandıysa ne yapıyoruz? Direkt topluyoruz. Toplam voltaj olarak yazabiliyoruz. Eğer ki ters bağlantıysa farkını alıp bunu voltaj olarak belirliyoruz. Bunu unutmak yok. Şimdi arkadaşlar biz burada tamamen yorum soruları beklemekteyiz. Onun dışında elektriksel enerjiyi konuşmanız istenebilir. Elektriksel enerjiyi konuşurken de yine birimi, enerjinin birimi joule olduğundan dolayı V çarpı I çarpı T olduğunu kendine hatırlattın. Bu sayısal anlamda gelmeyecek. Şuraya zıplamanı istiyoruz. Elektriksel gücü nasıl tanımlayacaksın? Hocam güç dediğiniz durum benim için neydi? Birim zamandaki yaptığım işti. Dolayısıyla birim zamandaki elektriksel enerjim diyebilirim. Ve T'leri sadeleştirdiğimde volt çarpı akım geldi. Yani ben bir şeyin gücünü konuşmam gerekirse volt çarpı akımdan gidebilirim. Zaten hali hazırda volt yerine I çarpı R yazmam gerektiğini Ohm kanununda öğrendiğim için I kare R'ye dönüştürebilirim. Veya bu vır muhabbetinden ne yaparsın? I'yi çekip V bölü R yazıp V kare bölü R yazarsın. Bu durumda bizim power dediğimiz durum aslında lambalarda parlaklık olarak geçmekte. Ya tek tek volt ve akım değerlerini bulup çarpacaksın ya da voltu buldun karesi kadar parlak yanıyor. Ya da akımı buldun karesi kadar parlak yanıyor hocam diye kendine hatırlatmalarını kuracaksın. Son durum, şunu unutmayacaksın. Nitekim AYT'de zaten ayrıntılı konuşuyorsun. Bizim için elektrik alan durumumuz vardı. Artıdan eksiye gidiyordu ve manyetik alan var artık. Manyetik alan dediğimiz durumda N'den S'ye bir alan tanımı. Yine bir vektörellik söz konusu. Benim için manyetik alanı evet bir mıknatısın etrafında gördüğüm gibi aynı zamanda akım geçen bir tel, hani elektriği gördük ya, devreleri işledik ya, akım geçen bir telin etrafında da bir manyetik alan oluşturduğunu ve bunun sağ el kuralıyla ne tarafa doğru olduğunu hatırlatmam gerekiyor kendime ve aslında TYT partında bizim için önem arz eden bu manyetik alan sayesinde neler oluyor, nasıl hayvanlar rotalarını belirliyor, dünyanın manyetik alanının avantajları dezavantajlarını, bunları kendine hatırlatan yorum sorularını cevaplayabilecek yeterlilikte olman lazım. Burada hiçbir sıkıntın yoksa hemen soru videolarına zıplayabilirsin ama sıkıntın varsa ne yapman gerektiğini bence artık öğrendin. Hemen kanalda hızlıca bir şekilde elektrik ve manyetizmayı halletmeni tavsiye ederim. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.